3 aydır bir şahıs tarafından tehdit ediliyoruz. 3 aydır sürekli savcılığa geliyoruz, başvurular yapıyoruz. Ve 3 aydır çocuğum okula da dahi gidemiyor. Ve sürekli tehdit ediliyoruz ölümle. Hiçbir şekilde savcılığa başvurmama rağmen ifadesi alınıp salınan şahıs sürekli bizi tehdit ederek ölümle bizim sosyal hayatımızı komple bitirerek hiçbir şey yapamıyoruz. Sürekli evdeyiz. Oğlum okula gidemiyor. Dün gece bu şahıs arabama zarar verdi. Konuşamıyorum bile. Yani bu saatten sonra ne olacağını bilmiyorum. Ve can güvenliğim kesinlikle yok ve adaletin olduğunu bu saatten sonra da düşünmüyorum. İlla ölmem mi gerekiyor benim bu şahıstan kurtulmam için veya suç alması, ceza alması için illa bir şey, hani birinden birinin ölmesi mi gerekiyor? Benim ablam şu an kayıp. Bu şahıstan şiddet gördüğü için kaçtı. O da sokağa çıkamıyor ve hiç kimse sokağa çıkamıyor. İş hayatım zaten bitti. Çalışamıyoruz 3 aydır. Zar zor hayatta kalmaya çalışıyoruz. Artık bir şey yapılmasını istiyorum. Yani gerçekten adalet istiyorum. Çünkü çok zor durumdayız. Bir sürü şikayetimiz olmasına rağmen hala adam dışarıda geziyor. Hiçbir şey yapılmıyor. Kardeşimi silahla yaralamasına rağmen gene dışarıda. Bunların da ifadeleri verildi. Evinden aldı. Kardeşim giden arabadan atladı. Annemin sürekli kapısına geliniyor, tehdit ediliyor. Annem, kardeşlerim, çocuklarımız. Hiçbirimizin can güvenliği yok. Artık bir şey yapılmasını istiyorum. Ben öldükten sonra adalet gelmesin. Ben ölmeden yapılması gereken yapılsın. Ben öldükten sonra hiçbir anlamı yok. Benim 3 tane çocuğum var. Ablam ortalıkta yok. Ablam da çocuklarını göremiyor. Herkes evinden yurdundan oldu. Artık bir şey yapılmasını istiyorum. Kendi can güvenliğim yok, ailemin yok, çocuklarımın yok, mal güvenliğim yok, hiçbir şeyimiz yok şu an. Adam elini kolunu sallayarak gezebiliyor rahat bir şekilde ve hiçbir şey yapılmıyor. Artık bir şey yapılmasını istiyorum.